Her zaman bilginin güç olduğuna inandım. Herhangi bir derste çalışırken yarın bu bilgi benim ne işime yarayacak sorularını kafamda çözümleyerek o derse çalıştım.
Bugüne kadar hem salgın döneminde uzaktan eğitimde onlara destek oldukları için hem de genel manada eğitim öğretimlerine destek olarak çocuklarını bugüne kadar getiren, onları mezun etmek için gece gündüz çalışan anne ve babaları bir alkış rica ediyorum. Onları bir alkışlayalım.
Samimiyet bir insanın hayatına dokunmaktır. Yani diğerinin yaşamını önemsemektir. Sevgi ise bir bağ kurmaktır. Sevgili öğrencilerimiz, samimiyetin de sevginin de olabilmesi için kampüsün, sınıfların, şehrimizin sizin gibi güllerle dolu olması lazım. Sevgili gençler, bizler sizden yaşlıyız ama sizler bizden büyüksünüz. Hayat ileriye doğru akıyor ve bazen biz sizin gerinizde kalabiliyoruz. Bazen bizim ayağımız tökezlediği zaman lütfen ama lütfen bizi geride bırakmayın. Ellerinizi uzatıp bizi tutun ve lütfen kendi hizanıza çekin. Sevgili anne babalar, lütfen ama lütfen çocuklarımıza sizin istediğiniz bir hayatı yaşatmayın. Onların sağlıklı olması, mutlu olması, huzurlu olması, kendi sevdikleri mesleği yapması bir anne babaya verecekleri en büyük mutluluktur bence.